Doğanın sunduğu en güçlü yağlardan biri olan ve bu aralar büyük puntolarla sürekli karşılaştığımız botoks etkili Hint yağı. Evet, gerçekten mucize gibi bir yağ ve nihayet hak ettiği değeri görmeye başladı. Hint yağı saç, cilt, kaş, kirpik, tırnak hatta eklem sağlığında bile oldukça etkili. Çok sık karşılaştığımız sorulardan birkaçı da nasıl kullanılır, ne kadar süre kullanılır, tüylenme yapar mı? Şöyle ki Hint yağı aslında tüylenme yapmaz ama cilt yapınıza göre tüy olan bölgelerde cildi beslediği için kalınlaşma yapabilir. Ama dediğim gibi bu tamamen cilt yapınızla alakalı bir durum. Bunun için de ne yapabilirsiniz? O bölgelere uygulamazsınız. Haftada 3-4 kez cildiniz için kullanmanız yeterli. Çok yoğun bir yapıya sahip olduğu için seyreltilerek kullanılması daha etkili olur. Tatlı badem yağı, Hindistan cevizi yağı gibi yağlarla seyreltebilirsiniz. Avucunuza aldığınız Hint yağını elinizle önce iyice ısıtın. Cildinizin mutlaka temiz olması gerek. Tüylenme olabileceğini düşündüğünüz bölgelerinize uygulamadan elmacık kemiklerine, göz çevrenize ve alnınıza nazik hareketlerle masaj yaparak yedirebilirsiniz. Hint yağı, Ricinus communis adı verilen bitkinin tohumlarından soğuk sıkım yöntemiyle elde ediliyor. İçeriğinde yoğun miktarda risinoleik asit barındırdığı için cildi besliyor ve nemi uzun süre hapsediyor. Seyrelterek Hint yağını kullandığınız zaman da bunun etkisi daha fazla oluyor. Gerçekten düzenli kullanımda kendiniz o dolgunluk ve gerginliği hissedebiliyorsunuz. Bu bir süre sonra da ışıltıya dönüşüyor. Cam şişede serin ve mümkünse karanlık bir yerde saklayın Hint yağını. Düzenli ve doğru kullandığınız zaman gerçekten bu mucizeyi siz de keşfetmiş olacaksınız.